Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Güneş'in Balık burcuna geçişini konuşacağız. on dokuz Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Güneş Balık burcuna geçecek. yirmi Mart iki bin yirmi beş tarihine kadar burada hareket edecek. Bu geçişi önemsiyorum çünkü Balık burcu tarafı, e, bizim için şu an çok aktif durumda. Merkür orada hareket ediyor. Satürn zaten uzun zamandır Balık burcu geçişini yapıyor. E, tutulmalar Balık Başak aksında, Kuzey Ay düğümü şu an Balık burcunun son derecelerinde, Neptün keza o şekilde. Yoğun bir, e, balık gündemi içerisindeyiz aslında. Balık burcu gündemindeyiz. E, ve zaten Güneş buradan geçerken sırayla kavuşumları da olacak bu gezegenlerle. Bir de yirmi sekiz Şubat'ta bir balık yeni ayımız var. Yine gündemimiz Balık burcu ile ilgili olacak orada da. E, aynı şekilde tutulmalarımız da bir buçuk yıllık döngüde Balık burcunda yaşanacak. Ama, e, bu kayıpta Balık burcunun, e, yani Güneş'in Balık burcu geçişini konuşacağız. Güneş ve burçları etki, etkilerini, bireysel anlamda etkileri konuşacağız. Güneş'in Balık burcuna geçişi astrolojik yılın kapanışını simgeler aslında. E, çünkü zodyağın son burcudur Balık. E, tamamlanmayla ilgilidir. E, ruhsal boyut, boyutta etkili, e, bir burçtur ve teslimiyet temasını taşıyor. E, bu dönemde duygusal olabiliriz, sezgisel olabiliriz, içe dönük olabiliriz. Hayallerimiz, e, sanat konuları ve mistik konular ön plana çıkabilir. Aynı zamanda gerçeklikten kopma, kafa karışıklığı da içerir. Bu geçiş aşırı duygusallık gibi gölgeler de ortaya çıkabilir. E, bu geçişin genel etkilerine bakacak olursak sezgilerimiz güçleniyor bu dönem. Balık Neptün tarafından yönetildiği için sezgisel algılar, rüyalar ve spiritüel farkındalığımız artabilir. İç sesimizi dinlemek ve rehberlik almak için harika bir dönem. Özellikle de, e, Balık burcunda bu kadar çok geçiş yaşarken. Hayal gücü, e, ve yaratıcılık, e, artıyor bu dönemde. Sanatsal uğraşlarımız varsa müzik gibi, resim gibi ya da edebiyat gibi, edebi eserlerle ilgili ilham dolu bir, e, zamandan geçiyoruz. Duygusal dalgalanmalar hissedebiliriz bu dönem. Hassasiyetimiz yükselebilir. Geçmişten gelen duygusal konularımız varsa bunlar da su yüzüne çıkabilir. Geçmişte haz-, hatırlatabilir bize duygusal durumlar. Ee, bir kaçış ve belirsizlik hissi olabilir. Ee, geç, gerçeklerden kaçma, kararsızlık ve hayallere fazlaca dalma eğilimimiz olabilir. Bu da bizi gerçek hayattan koparacaktır. Bu dönemde net kararlar almak biraz zorlaşabilir. Ee, bir de balığın şifacı bir tarafı vardır. Bu dönem ruhsal çalışmalar için de çok uygundur. İşte meditasyondur, yoga, şifa çalışmaları, bilinçaltı terapileri ya da işte spiritüel çalışmalar olabilir. Bunlar için de mükemmel bir dönem. Bunlar için de değerlendirmekte fayda var diyoruz.
Senenin başında zaten Kuzey Ay düğümünün Balık burcuna geçişini yaşamıştık. Şu anda e, Şubat ayında özellikle etkili olan Neptün'le bir kavuşumu var. Tam kavuşumunu da bu hafta yaşayacağız yirmi Şubat, yirmi üç Şubat tarihinde. E, aslında gökyüzünde yoğun bir şekilde Balık burcu enerjisi var. Balık burcu bize teslimiyeti hatırlatıyor. E, onun dışında hayallerimizi hatırlatıyor ama hayallerimize giderken de gerçeklerden uzaklaşmamayı hatırlatıyor. Bunlara dikkat etmekte fayda olacaktır. Zaten Ocak ayında başlayan bir buçuk yıllık bu Balık Başak aksının da Kuzey Ay düğümü tarafı Balık burcu olduğu için e, önümüzdeki bir buçuk yıllık dönemde de bu uyaracağım e, konularda muhakkak ki e, dikkat etmek gerekiyor, teslimiyetli olmak gerekiyor. Ben bu geçişle de ilgili kayıt almak istiyorum. Geniş bir e, yayın yapacağım bununla ilgili. Ama bu dönemde özellikle e, Güneş'in Balık burcu geçişinde işte neler yapabiliriz? Sezgilerimizi dinleyebiliriz. E, rüyalarımızı not almaya başlayabiliriz. Belki bir rüya defteri edinebiliriz. E, karar verirken sezgilerimizle karar vermeye, iç sesimizi duymaya açık olmalıyız. E, işte spiritüel çalışmalar yapabiliriz dedik. Bunları çok fazla destekler. E, sanatsal ve yaratıcı alanlarda ifade etmek istediğimiz konular varsa belki işte bu dönemde yeni bir sanatsal, hani hayatımızda yoksa yeni bir sanatsal çalışmayı da hayatımıza alabiliriz. Böyle bir niyetimiz varsa önceden gelen. E, bu dönem gerçeklerden kaçmamaya özen gösterelim ve kararlar alırken mantıklı olmaya e, özen gösterelim. Gerçeklerden e, kaçış ihtiyacı içinde olacağımız için karar alırken zorlanabiliriz. Kararsızlık getirebilir bize bu dönem. E, bu şey, bu şekilde bilinçli bir şekilde bu dönemi değerlendirmeye çalışalım. Ruhsal olarak büyük sıçramalar da yaşayabiliriz arkadaşlar. Bu dönem e, aldığınız kararlar, yaşadığınız olaylar, farkındalıklarınızı iyi takip etmek e, bu açıdan sıçrayış açısından faydalı olacaktır. Şimdi burçlara geçelim. Koç burçları e, ve sevgili yükselen Koç burçları, e, sizin için bu dönem içe dönüş dönemi, e, kapalı alanlar on ikinci evinizde olacak bu güneş geçişi. Kapanış süreci olacak sizin için. E, geçmişi gözden geçirme olabilir, ruhsal arınma olabilir veya bilinçaltı çalışmalarına yönelmek olabilir. Bunlar için ideal bir zaman. Eski alışkanlıkları bırakmak, işte belki ruhsal detoks yapmak, e, ve sezgilere daha çok güvenmek. Yani diğer burçlara göre çok daha sezgisel bir dönemdesiniz siz. Büyük kararlar almak için, e, biraz beklemekte fayda var. Hani o Neptün'ün sisli puslu etkisini atlatıp ondan sonra büyük kararlar almak ya da e, içinizden gelen o sezgisel e, cevapları iyi duyduğunuzdan emin olmak, mantıklı kararlar, kararlar almak sizin için bu dönemde iyi olacaktır. Sevgiler.
Sevgili Boğa burçları ve yükselen Boğa burçları, e, sosyal hayatınız, arkadaş çevreniz ve geleceğe dair planlarınız bu dö- bu dönemde sizin için gündemde. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Hayallerinizi gerçekleştirmek için ilham alabilirsiniz. Ancak çevrenizdeki bazı kişilerin gerçek yüzünü de görebilirsiniz. Kimin dost, e, kimin sadece çıkar için yanın, yanınızda olduğunu olduğunu fark edebilirsiniz. E, bu dönemde sosyal çevrenizde sizin de yanılgılara dikkat etmeniz gerekiyor. Eee, gerçekleri görmekten uzaklaşabilirsiniz. Hani, eee, sosyal çevrenizdeki insanlara karşı çok fazla, eee, iyi niyetli, çok fazla, eee, fedakâr yaklaşabilirsiniz. Bu açıdan işte kimin dost, kimin düşman olduğunu görmek için biraz daha mantıklı davranmanız, hayalperest olmaktan uzak olmanız sizin için iyi olacaktır sevgilerimle. Sevgili İkizler burçları ve yükselen İkizler burçları, kariyerinizde, eee, bu dönemde belirsizlikler olabilir sizin de veya yaratıcı projelere yönelmek isteyebilirsiniz. İş yerinizde sezgilerinize güvenmeniz önemli olacak bu dönem. Patronlar, üstler veya toplum, toplum önündeki duruşunuz biraz değişebilir. Eğer bir yön değişikliği düşünüyorsanız, eee, bu alanlarda iç sesinizi dinleyerek hareket edin ama kesin kararlar almaktan balık sezonunda, eee, uzak durun derim. Çünkü gerçeklik algımız değişebilir. Eee, bir karar verebiliriz kariyerle ilgili ve sonrasında bu kararımızın aslında çok hayali bir karar olduğunu, gerçeklerden uzak bir karar olduğunu fark edebiliriz. Eee, bu dönem kariyeriniz anlamında dikkat etmenizi tavsiye ederim sevgilerimle. Sevgili Yengeç burçları ve yükselen Yengeç burçları, sizin için, eee, yeni şeyler öğrenmek, vizyonunuzu genişletmek ve hayatı farklı bir perspektiften görmek için mükemmel bir dönem. Yurt dışı bağlantılı konular olabilir, akademik süreçler olabilir, eee, ve manevi konular, eee, inançlarınızla ilgili bir gelişim öne çıkıyor. Rüyalarınız bu dönem çok önemli. Sezgileriniz sizi doğru yönlendirecektir. Bir yol, yolculuk planlıyorsanız detayları iyi kontrol etmek önemli olacak. Yani, eee, yeni bir yolculuk hayaliniz varsa bu anlamda da belki çok büyük hayallere kapılmamak, gerçeklikten çok kopmamak, daha mantıklı şekilde kararlar almak sizin için uygun olacaktır. Eee, sevgilerimle. Aslan burçları ve sevgili yükselen as- aslan burçları, finansal konular, borçlar, krediler veya miras gibi meseleler, eee, gündeminizde olabilir sizin de bu dönem. Ayrıca bu dönem Psikolojik, eee, anlamda bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Duygusal olarak da daha derin bir bağ kurma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Derinleşebilirsiniz ruhunuzda. Ancak aynı zamanda da bazı korkularınızla da yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Sezgileriniz sizi, sizin için, eee, bu süreçte rehber olacaktır. Eee, ruhsal alanınızda ilerlediği için Güneş, sezgilerinizi dinlemek sizin için de bu süreçte, eee, çok faydalı olacaktır diyorum sevgilerimle. Başak burçları ve sevgili yükselen Başak burçları, ikili ilişkilerde hassasiyetiniz artıyor bu dönem. Aşk hayatınızda veya iş, iş ortaklıklarınızda belirsizlikler olabilir. Eğer sağlıklı bir ilişkiniz varsa duygusal bağınız güçlenebilir. Ancak toksik ilişkiler için, e, yüzleşme ve bırakma zamanları olabilir bu dönem. Evlenmeyi düşünenler için ya da ilişkisini bir sonraki adıma taşınmayı düşünenler için de duygusal olarak netleşme zamanı olabilir. Hayatınızda bir ilişki yoksa belki bu dönem ilişkilerle ilgili kararlar alabilirsiniz. E, veyahut da hayatınıza bir ilişki dahil olabilir. E, zaten Balık burcunda da bir yeni ay olacak. E, bunun da etkisi bu şekilde olacak size. E, bu alanlarda da net, e, olmaya, gerçekleri görmeye, çok hayalperest yaklaşmamaya dikkat edelim. Sevgilerimle. Terazi burçları ve sevgili yükselen terazi burçları, günlük hayatınızda düzen değişiklikleri olabilir sizin bu dönem. E, iş yerinizde belirsizlikler yaşayabilirsiniz veya yaratıcı projelere yönelmek isteyebilirsiniz sizler de. Sağlığınıza dikkat etmek önemli olacak bu dönemde. Özellikle ba- bağışıklık sisteminizi güçlendirin. Eee, bunun dışında ruhsal olarak çalışmalar yapmak da size iyi gelecektir. Bunlara da yönelmek, eee, fiziksel sağlık açısından size sizi iyi hissettirecektir. Eee, bu dönem, eee, sezgilerinize eee, özen gösterin. Sezgilerinizin sesini duymaya, eee, ve doğru kararlar vermeye, özellikle iş yeri ortamınızda, iş arkadaşlarınızla ilgili, eee, ve günlük rutinlerinizle ilgili sezgisel davranmaya, eee, dikkat edin derim sevgilerimle. Akrep burçları ve yükselen akrep burçları, aşk hayatınız canlanıyor ama aynı zamanda, eee, sizin için kafa karıştırıcı olabilir. Belki platonik aşklar gündeme gelebilir. Eee, eski bir aşkın, eee, geri dönüşünü yaşayabilirsiniz. İlişkilerde belirsizlikler yaşanabilir. Varsa sanatsal yetenekleriniz bu dönem yaratıcı projeler üretmek için, eee, çok faydalı olacaktır. Ve çocuklarınız varsa, çocuk sahibiyseniz onların hayatında da önemli gelişmeler olabilir bu dönem ve sizleri de etkileyebilir. Eee, aşk konularında özellikle belirsizliklere dikkat edin. Eee, gerçeklikten uzaklaşmamak, çok fazla hayalperest davranmamak, eee, iyi olacaktır. Bu konularda dikkat etmeniz gereken bir dönem diyorum sevgilerimle.
Sevgili Yay burçları ve yükselen Yay burçları, ev, yuva ve aile konularınız gündemde bu dönem. E, taşınma olabilir, ev değişikliği olabilir veya aile içinde duygusal konuşmalar yaşanabilir. Geçmişle ilgili bazı konular açığa çıkabilir aileyi etkileyen, e, veya yüzleşmeler olabilir bu dönem. Sezgileriniz çok güçlü olacak. E, iç sesinizi dinlemek size rehberlik edecektir bu konuda. E, ev konularında, taşınma konularında veya ev alma belki olabilir, ev satma konularında e, çok fazla e, hayalperest olmamaya dikkat edelim bu dönem. Sevgilerimle. E, Oğlak burçları ve yükselen e, Oğlak burçları, sizin için bu dönem kardeşler, kuzenler, yakın arkadaşlar e, ve iletişim konularında hassas bir dönem olabilir. Düşünceleriniz bulanık olabilir. Zihinsel alanla da ilgili burası çünkü. E, bu yüzden önemli konuşmalar e, yapmadan önce iyi düşünmelisiniz. Eğer yazı yazmak, e, yeni bir proje üretmek istiyorsanız ilham dolu bir süreç olacak sizler için. E, ancak dikkat eks- eksikliği yaşamamak için planlı ilerlemekte fayda var. Çünkü kafa e, karışıklıklarına, dağınıklıklara çok açık bir dönem olacağı için sizler de zihinsel konularda ve çevrenizle, yakın çevrenizle ilgili sezgilerinizin e, açık tutabilir. Bu alanda e, kararlar alacaksanız sezgilerinize güvenmeyi tercih edebilirsiniz. Sevgilerimle. Kova burçları ve yükselen kova burçları, maddi konularda dikkat ed- edilmesi gereken bir dönem sizin için. Parayla ilgili belirsizlikler yaşayabilirsiniz. Gelir kaynaklarında değişimler yaşanabilir. E, sanatsal veya sezgiler yete- sezgisel yeteneklerinizi maddi kazanca çevirmek için güzel bir dönem olabilir sizler için. E, harcamalarınızı dengelemek, finansal planlarınızı gözden geçirmek çok önemli bu dönemde. Para kaynaklarınızı, para e, kaynaklarının aktığı yerleri e, belki değiştirmek isteyeceksiniz. Burayla ilgili ya da yeni hayaller geliştireceksiniz. Bu anlamda da mantıklı adımlar atmak, iç sesimizi de dinlemek, sezgilerimizi duymak e, sizin için önemli olacaktır. Bu alanlarda dikkat edebilirsiniz. Sevgilerimle. Balık burçları ve yükselen balık burçları, e, sizin için yepyeni bir dönem başlıyor aslında. Güneş burcunuzda parladığı için kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Bu arada doğum gününüz de kutlu olsun. E, ancak aynı zamanda duygusal dalgalanmalar da yaşayabilirsiniz. Hayatınızı yeniden şekillendirme, hedeflerinizi belirleme ve kim, kimliğinizi güçlendirme zamanı sizin için. Kendi iç sesinize güvenin ve sezgilerinizi takip edin. Eee, en çok sizin için sezgileriniz ve iç sesiniz bu dönemde etkili olacak. Hayatınızdaki her alanda karar almak isterseniz, değişiklik yapmak isterseniz öncelikle sezgilerinizin sesinizi, sesini duyun e, derim. Sevgilerimle.
Eee, balık sezonu hepimizi bir şekilde etkileyecek. Kendi burcunuzu ve yükselen burcunuzla birlikte bu enerjiyi nasıl yöneteceğinizi iyi analiz etmenizde fayda var arkadaşlar. Bu süreçte sezgilere güvenmek, hayallere kapılmadan mantıklı adımlar atmak için çok önemli dedik. Genel anlamda bunlara dikkat ederseniz çok mutlu olurum. Eee, görüşmek üzere, hoşça kalın.